Evet Mustafa abi, ne düşünüyorsun?
Valla işçilik süper. Gerçekten tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Orijinali gibi oldu inşallah. Geldiğimde bağlantılar bile yoktu yani burada. Tertemiz bir şekilde bağladık. Şimdi kaldı burası. Burayı da hallettikten sonra işlem bitiyor inşallah. Kaan'cığım yeterli kardeşim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Zengin Otomotiv YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Usta. Arkadaşlar aracımız 1846T Ford Cargo. Aracın bize gelme sebebi şanzımanla alakalı vites geçişlerinde sıkıntı vardı. O yüzden dolayı geldi. Şimdi aracımızın tesisatını açtık. Mustafa abi hoş geldin abi.
Evet, hoş bulduk abi.
Abi öncelikle bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Abi bu aracı belirli yerlerde baktırmışsın. Alt merkez değiştirmişsin.
Evet.
Tesisatını açtırmışsın. Hani yapılan işi sen de gördün. Söktük. İçerisinde maket bıçak izlerini falan bizzat kendin de gördün.
Evet. Gördüm abi.
Ha, yani burada bu maket bıçak işine ne diyorsun?
Vallahi maket bıçağı öyle hasta gibi doğrar gibi söktüler.
Aynen.
Sen teker teker elinle söktün. Ellerine sağlık.
Ha, aynen. Bantı güzel bir şekilde açtık. Abim Şanlıurfa'dan geldi arkadaşlar.
Evet.
Bizi tercih etti. Biz de tesisatını açtık. İnşallah abimi bu dertten, bu sıkıntıdan, bu problemden kurtaracağız. Kendisi de zaten diyor yani gidip geldiğim yerlerde artık korka korka gidip geliyorum diyor. Sonuçta Irak'a girdiğini düşünecek olursak orada kalırsa usta yok, o yok, bu yok. Rezil olacak. O yüzden dolayı şimdi size ne iş yaptığımızı onu gösterelim. Mustafa abi başka söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Vallahi her yere baktırdım. Çözümü bulamadım.
Evet abi.
Sizin videolarınızı takip ederek buraya geldim ve inşallah buluruz.
Allah razı olsun abi.
Sıkıntı olmaz.
İnşallah abi.
Ha.
Sıkıntı yok abi.
Ha.
Olmadı bir daha yaparız. Olmadı bir daha yaparız.
Bir daha yapalım.
Olmadı bir daha yaparız abi.
İnşallah.
Tesisatını gerekirse komple aşağıya indirdik. Ne gerekiyorsa A'dan Z'ye varana kadar her türlü malzemesi zaten elimizde mevcut.
Evet.
Allah'ın izniyle seni sıkıntısız, problemsiz bir şekilde yolda bırakmayacak şekilde işlemlerimizi zaten yapıyoruz.
İnşallah.
Gel Kaan.
Evet.
Evet arkadaşlar şu anda tesisatlarımızı komple açtık. Arkadaşlar tesisatımızı komple açtık. A'dan Z'ye varana kadar bu şekilde. Aracımız 1846T Ford Cargo'dur. Bunlar yapmış olduğumuz işlemler eriyebilen silikonlu makron hortumlarımız. Hepsini güzel bir şekilde tamiratını yaptık. Birçok kablo burada kopuktu. Daha aşağıda da yaptığımız yerler var. Bayağı bir tamir olaraktan kablo kopuktu. Burada da yaptık mesela. Aynı zamanda şanzımanın şu bölümünde burada da kopuk kablolarımız vardı. Bunları da komple bakımlarını yaptık. Tertemiz bir şekilde oldu. Burayı komple kapattık. Buranın düzeni bozuktu. Burayı komple düzenledik. Burayı da temiz bir vaziyete getirdik.
Evet arkadaşlar, 1846T'nin tesisatı bu şekilde. Kimse demesin ki 1846T'nin tesisatı bozuk, kötü demesin arkadaşlar. İşi yapan ustalar aslında kötü. Mustafa abinin de dediği gibi maket bıçağınızı geçip de maket bıçağı vurdurtturmayın araca. Elle açmayı daha çok tavsiye ederiz. Düzenli bir şekilde düzenli işçilik istiyorsanız, yolda kalmak istemiyorsanız sizler de düzgün şekilde düzgün yerlerde işlerinizi yaptırın. Rezil olmayın sonra. Evet arkadaşlar, bu aracımıza vites kolu denedik. Ondan sonra birçok yerini kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı problemi yok. Vites kolu arızası veriyordu. Yalnız tesisat arızası da veriyordu. Komple haberleşme hattıyla alakalı arızalar vardı. Şimdi ortalama 10-15 tane kablo yaptık değil mi abi?
Evet.
Yani 10-15 tane kopuk kablomuzu tespit ettik. Tertemiz vaziyete getirdik. Birçok kablomuz da maket bıçağı yemiş. Aslında şurada mesela bunları da komple sardık. Yani zamanla bunlar da mutlaka zarar görecektir ama gördükten sonra yapmak daha iyi olacak. Yani oksitleyip kopacak, ondan sonra yapacağız. Çünkü maket bıçağı her yere değmiş. Yani gözümüzle gördüğümüz yerleri komple tamiratını yaptık, temizledik. Yani gözümüzle görmediğimiz yerleri de zamanla koptukça düzgün bir şekilde açıp inşallah yapacağız. Bu araç buraya geldiğinde kelepçe dahi yoktu bunlarda. Her yeri boştaydı. Komple şimdi düzeltip takacağım bunları inşallah.
Az yakın çekim al. Kamerayı yakınlaştırma Hasan. Onu sen kendin yakınlaş.
Biraz yakınlaştırdım ama birkaç kere.
Oğlum kafana göre iş yapma. Görüntü bozumun bozulur.
Kapatabilirsin şu an. Kelepçenin nerede?
Nasıl abi, orijinali gibi oluyor mu?
Süper.
Yer yaptın mı? Toparladın mı? Hı? Burada da bir şey var.
Akşam orada görüyorsun. Az önce şey yaptık. Video çektik.
Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti komple.
Röportaj.
Tesisatımız komple tertemiz bir şekilde bitirdik çok şükür. Bayağı yorulduk ama. Gerçekten bayağı yorulduk yani, canım çıktı. Her yerini dağıttık, topladık, bilmem ne yaptık. Evet Mustafa abi, ne düşünüyorsun?
Valla işçilik süper. Gerçekten tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Orijinali gibi oldu değil mi?
Evet.
Geldiğinde bağlantılar bile yoktu yani burada. Tertemiz bir şekilde bağladık. Şimdi kaldı burası. Burayı da hallettikten sonra işlem bitiyor inşallah. Kaan'cığım yeterli kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi arızalarımızı gördünüz. Bu şekilde işçilikleri çıkartmaya çalışıyoruz. Gerçekten. Yani amacımız para değil. Amacımız tamamen müşteri memnuniyetidir. Müşteri yolda kalmasın. Yani onlar yolda kaldığı zaman bizler de rahatsız oluyoruz açıkçası. Yani yaptığım işten dolayı birinin yolda kalması gerçekten beni üzer. O yüzden dolayı işimizi temiz ve titiz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Mustafa abi, yapılan işten abi gördün nasıl abi?
Vallahi memnunum abi.
Memnun musun abi?
Ellerine sağlık.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Abi işçilik süper.
Yani Allah razı olsun abi.
Yani gerçekten eskiden de söktürdüm.
Evet abi.
Bir şey bulamadılar.
Yani eskiden dediğin fazla değil.
Evet. Fazla fazla değil yani. Bir ay oldu yani.
Ha, beni yani abim de dedi, yani kardeşin İbrahim abi dedi ya işte tesisatı söktürdük, tesisatta herhangi bir sıkıntı problem yok falan dedi ya.
Bir ay. Yani.
İyi ki de yoktu. Yani biz yani <laughs> 10-15 tane kablo bulduk yani.
İyi ki de yok yani. Buldum.
Yani bu şekilde olmaz. Komple biz tesisatını açıp düzenli bir şekilde tadilatını, tamiratını komple o şekilde yapıyoruz. Sizler de işlerinizi düzgün yerlerde yaptırın. Yani güzel işçilikler çıkarttırın arkadaşlar. Yani ona göre her yerde tesisatınızı açtırmayın. Sonra da demeyin ki Ford kötü araba, Ford'un tesisatı şöyle böyle demeyin. Tamamen sıkıntı elektrikçilerin maket bıçağı kullanmasından kaynaklı sıkıntılar bunlar. Hani herkese de her videomda da söylüyorum. Kullanmayın abicim maket bıçağı kullanmayın, kullandırtmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.